Biraz batıyor.
Bu ne Elif Duru?
Batıyor baba. Hızlı ol burada.
Hayır. <laughs> Çok iyi gittik şu anda arkadaşlar.
Hızlı olman gerekiyor.
Aman Allah. Elif Duru başından söylesene ya şunu.
Bak orada çok hızlı olman gerekiyor.
Elif Duru'cum başından niye söylemiyorsun?
Baba!
<laughs>
Koş!
Ya Elif Duru dur dur dur, nereye gidiyorsun? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım. Bugün bir misafirimiz var yanımızda. Tabii ki artık tanıyorsunuz, Elif Duru. Arkadaşlar Elif Duru Red Ball oynamayı çok seviyor. Baba bir tane video çekelim dedi. Ben de tamam dedim, onu kıramadım. Ve bugün sizler için mükemmel bir Red Ball oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hadi izleyelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Elif Duru sen hangi bölümdeydin babacığım?
Arkadaşlar ben tabletimden her gün oynadığım için ben fabrika bölümünün 3.sündeyim. Yani 33 mü ne falan.
Fabrika bölümü mü?
Evet, karanlık fabrika.
O ne Elif Duru, çok mu zor?
Çok zor, lazerler falan var.
Oo, lazerler varmış arkadaşlar. Şunun kafasına da bindikten sonra buradaki bölümümüzü geçmek için hazırlanıyoruz arkadaşlar.
Hop.
Evet Elif Duru, bu kutuyu ne yapıyorum babacığım şu an?
Atma sakın. Hayır.
<laughs> Bu tarafa mı getireyim?
Evet.
Tamam, atmadım atmadım, korkma.
Koş.
Evet, buradan da koştuk arkadaşlar.
Vallahi. Bir tane yıldızımızı almadan gitmeyiz. Aa!
<laughs> Elif Duru ne yapayım ya, yıldız almak için koşmuştum.
Neyse.
Neyse şunun üstüne bence şöyle zıplayarak alalım değil mi? Böyle daha iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, 8. bölümümüzdeyiz. Bunu da aşağı indirdikten sonra.
Hop.
Oo, gel bakalım nereye kaçıyorsun? Gel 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 gel. Hadi dönsene dönsene. Allah kaç.
Kavga çıktı.
<laughs> Arkadaşlar resmen kavga çıktı. <laughs> Elif Duru az kalsın yanacaktım biliyor musun?
Ay.
Evet, bunun da kafasına bindik arkadaşlar.
Bir tane vur ya. Şuraya bir tane vur.
Elif Duru'cum bence bunu böyle ittireceğiz.
Evet işte gitmiyor.
Gitmiyor bu arkadaşlar.
Onun oradan çekilmesi gerekiyor ve ona bir tane böyle vuracak yere yapışacak.
Ama çekiyorum Elif Duru.
Bir de diğer yerden denesek.
Neyse ya, normal öldürelim ya bunu Elif Duru.
<laughs> O da gider yere çakılacak.
Değil mi? Tamam. Aldık bunu da arkadaşlar. Şöyle götürelim.
Yıldızımızı da alalım.
Yıldızımızı da alalım arkadaşlar. Bunu yükleyelim bakalım nasıl yükleyeceğiz.
Şimdi bir daha açıp onu sardırıyoruz.
Evet. Biraz hızlı olmam lazım değil mi?
Baba ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Biraz hızlı olmam lazım galiba arkadaşlar. Evet canlarım, bunu da ittiriyoruz. Çok güzel yükledik ama. Gerçekten bu sefer çok güzel yükledik arkadaşlar. Bunu da şöyle ittirdiğimiz zaman. Hatta bu arkadaşı ne yapalım biliyor musun Elif Duru?
Şimdi koy.
Şöyle. Aa.
Ben bir kere bunu yaparken
Arkadaşlar bu değirmende evet bu şekilde alıyoruz bunu.
şey olmuştu.
Ne yapmıştın Elif Duru'cum?
Şey neydi?
<laughs> Hala dönüyorum arkadaşlar. Yukarı hala çıkamadım.
Burası bir kenarı beni kesmişti. Ondan yapamadım. Şey yanlış.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an hiç tuşa basmadan kafasına bindik.
Şimdi sakın kutuya atmıyorsun yere.
Tamam, kutuya atmıyorum.
Onu
Bunu böyle ittiriyoruz arkadaşlar. Sanki bir işçi gibi çalışıyoruz arkadaşlar şu anda. Kutumuzu da böyle ileri doğru ittirelim arkadaşlar. Evet.
şimdi ama onu öldürmeden <laughs> olmaz bence.
Arkadaşlar şurada bekleyip bunun kafasına şöyle düşelim. Çok güzel oldu. Evet Elif Turucum.
Şimdi orayı döndüreceksin, orası kalkacak.
Evet şu an döndürüyorum.
Bence yeterli.
Biraz daha döndürüyorum. Biraz daha döndürüyorum.
Bence yeterli.
Yeterli mi Elif Turu?
Bence...
Evet yeterliymiş. İki yıldızımızı da aldık.
Ay bak burası biraz batıyor.
Bu ne Elif Turu?
Batıyor baba. Hızlı ol burada.
Hayır. <laughs> Çok iyi gittik şu anda arkadaşlar.
Hızlı olman gerekiyor.
Aman Allah. Elif Turu başından söylesene ya şunu.
Bak orada çok hızlı olman gerekiyor.
Elif Turu'cum başından niye söylemiyorsun?
Baba!
<laughs>
Koş!
Ya Elif Turu dur dur dur, nereye gidiyorsun? <laughs> Arkadaşlar ben bu yıldızı almak istiyorum.
Evet.
<laughs>
Şimdi baba onu hızlıca atıyorsun.
Attım hızlıca. Ben ne yapıyorum?
Kendin girmeyeceksin. Kendin girmeyeceksin.
Böyle oldum.
O kutuya atacaksın ondan sonra. Şimdi zıpla.
Attım.
Şimdi direkt oraya gel.
Elif Turu'cum, Elif Turu'cum şunu başından söyler misin artık?
Bak onu koy. Orada bir dönen şey var ya, oraya gel. Yap. Yap. Baba yap. Yaparsın. Yaparsın.
Evet. Evet, hayır, ölmek istemiyorum.
Hayır ya, bir tane yıldız gitti neyse. Oh!
Aman Allah'ım, bu ne Elif Turu? Ne yapacağım şimdi Elif Turu, söyle.
Zıpla bir yere. Bak şurada bir tane daha var.
Arkadaşlar gerçekten şu an ne gelecek Elif Turu?
Şimdi zıpla. Zıpla oradan.
Oh. Evet arkadaşlar 11. bölümdeyiz. Aman Allah'ım, bakalım ittiriyoruz arkadaşlar. Bunu da böyle yaptık. Evet. Gel bakalım Elif Turu şimdi. Hadi bakalım. Elif Turu söylemiyorsun ama babacığım ya. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bak o şimdi buraya gelecek. Şimdi o oraya gelecek ya.
Nereye gelecek? Ne yapayım şu anda?
Bak şimdi bekle, bu gelecek. Koş şimdi. Onun gücüyle koş.
Aa süper Elif Turu, çok teşekkür ederim <laughs> babacığım ya. Elif Turu söylemiyorsun, senin yüzünden ölüyorum ya.
Şimdi bak zıpla.
Nereye zıplayacağım? Şunu nasıl alacağım?
Şunu zıplayacaksın, döneceksin.
Aa.
Şimdi hızlıca oradan dön.
Baştan mı geleyim?
Baba ne yapıyor?
<laughs> Tamam Elif Turu, sinirlenme. Biz de öğreneceğiz sonuçta oyunu. Bu kadar.
Evet tamam.
Evet arkadaşlar 12. bölümdeyiz. O yıldızı nasıl alacağım Elif Turu? Alabilir miyim?
Baba bekle bir şimdi git git hangi düşündür orayı.
Oo.
Şimdi baba şey yap.
Çok iyi.
Onu şimdi bak
Götürüyorum şu anda, götürüyorum götürüyorum götürüyorum. Ne yapayım?
Şuraya geç ve oraya zıpla.
<laughs> Arkadaşlar Elif Turu şu anda çok sinirlendi. <laughs> Elif Duru bana sadece ne yapacağımı söyle babacığım.
Bak şimdi.
Bak şu an hala dönüyorum.
Bak şurası var ya.
Tamam.
Hızlıca bırak orayı. Koş oradan.
Hayır olmadı. Tamam. Arkadaşlar şu anda mantığı anladık değil mi Elif Duru'cum? Sen zaten biliyordun, ben de şu anda mantığını anladım. Ve ben anladığım bir şeyi çok çabuk yaparım.
Aman Allah'ım. Bunu ne yapıyorum?
Şimdi onu bitireceksin onunla.
İttiriyorum, ittir ittir adamım. Evet.
Bir taşla iki kuş oldu.
Bir taşla iki kuş vurduk arkadaşlar. Gerçekten kayayı çok seviyorum Elif Duru ben.
Şimdi baba, şimdi bak şimdi.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Bak şimdi baba. Hani bunlar böyle eğilip şey yapıyor ya. Bak birisi aşağı iniyor, birisi çıkıyor. Şimdi bu direkt çıkınca oraya zıplayacağız. O çıkınca direkt oraya zıplayacak.
<laughs> Tamam Elif Duru. Çok güzel anlattın ama bakalım ben yapabilecek miyim babacığım?
Zıpla. Şimdi zıpla. Şimdi oraya zıpla. Şimdi
<laughs> Oldu.
bizi yakalayacak.
Aman ha!
Bak şimdi oraya şimdi.
Ya kendisi girdi zaten. Ne yapayım?
Şimdi bak çık oradan.
Gideyim mi? Aman Allah'ım, kaç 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 Elif Duru.
Şimdi bak o çıkınca sen de onun arkasından gel.
Gelecek mi peki?
Gelecek şimdi. Yok gelmiyormuş. Şimdi kafasından git.
Neden gelmiyor?
Git git. Şimdi çak bir tane.
Çaktım Elif Duru.
Şimdi bak hayır şimdi onu şuraya al onu.
Tamam.
Şimdi onu bekle. Çık. Onu oraya koyacaksın, orada zıplayacaksın.
<laughs> Gördün mü Elif Duru, zıplamaya bile gerek kalmadı. Aman Allah'ım, beni görünce hemen hızlanıyor arkadaşlar bu ya.
Aa!
Al bakalım koca kafalı.
Evet gidiyoruz.
Evet. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Biraz hızlı götürüyorum aslında da.
Gümüş oldu. Gümüş oldu.
Evet.
Birazdan altın olacak. Evet evet evet. Aldık. Bence buradan atlarız.
Atladık arkadaşlar.
Şimdi kafalarına bir tane basacaksın.
Orada bizi bekliyor. Kafasına bastık.
Ve gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Bak oraya çık. Hemen çık.
14. bölüm.
Hemen çık. Hemen.
<laughs> Arkadaşlar bu neydi böyle ya? Elif Duru yapamadı. <laughs> Hemen çık dedi ama gerçekten ben çıkamadım arkadaşlar.
Koş. Zıpla şimdi. Zıpla.
Evet işte bu.
Şimdi hayır. Hayır. Hayır.
Ne yapayım ne yapayım ne?
Şimdi ilk başta şunu götüreceksin baba.
Ya Elif Turucum her şeyi neden sonra söylüyorsun anlamıyorum ki ya.
Bayılacağım. Şimdi onu götüreceksin.
Ya arkadaşlar ben bir şey yaptıktan sonra söylüyor. Zaten o zamana kadar ölmüş oluyoruz ya. Gel bakalım koca kafalı, öyle sıkışırsın işte.
Buralar biraz.
Evet. Bunun da kafasına bindik arkadaşlar.
Bonus. Bonus.
Ve boss. Evet arkadaşlar, mükemmel bir oyundayız.
Başlıyor.
Aman Allah, başladı, ne yapacağım Elif Duru, bana bir şeyler söyle.
Şimdi bak nefes alacak ya.
Heh, tamam.
Vuracaksın ona.
Arkadaşlar lütfen videoyu beğendiyseniz like atın.
Bas şimdi vur baba, bir tane vur.
Hayır.
Bak şimdi hani gözleri turuncu olacak ya, turuncu olunca vur bir tane.
Woohoo! Tamam. Vurdum ha. Elif Duru vurdum.
Şimdi kaç.
Kaçıyorum. Evet arkadaşlar burada bir daha olacak sanırım. Vurdum. İki kere vurabiliyor muyum? Elif Duru aman Allah'ım.
Hayır iki kere vuramıyorsun.
Koşmam lazım lütfen.
Vur. Şimdi baba yakında o şeyler geliyor.
Şimdi dur bekle.
Elif Duru ne oluyor? Bir şey söyleyeceğim Elif Duru.
Baba yardımcılarını getirdim.
Peki buna yandan vursam ne olur? Yine sayılır mı?
Hayır. Şu an bak.
İlla kafasına mı atlamam lazım?
Hayır.
E ne oluyor Elif Duru, olmadı ki. Hani sinir...
Hayır şimdi. Hayır baba, böyle hani yapıyor ya o zaman.
Ama yapmıyor şu an.
Şimdilik yapmayacak zaten. O yapınca sen direkt yap.
Allah Allah, bütün alan...
Aha.
Aa, kafalarına gel. <laughs> Ya olamaz ama ya, haksızlık bu. Evet, çağır çağır başka. Elif Duru ne yapıyor şu anda? Ben hiçbir şey anlamadım.
Zıplıyor baba.
Tam kızım görüyor musun? Zıpla. Evet.
Altındaki.
<laughs> Bu.
Aha bir canı kaldı.
Gelsene gelsene.
Baba sakın ölme. Sakın ölme.
Gelsene gelsene.
Sakın ölme. Sakın ölme. Vur bir tane ve patlıyor.
Baba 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 baba. Evet, patlattık arkadaşlar.
Şimdi bekle.
<laughs> Nereye geçeceğiz Elif Duru?
Ormanı geçiyoruz. Orman.
Aman Allah'ım, bunlar ne? Yumurta mı?
Şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir oyun oynadık. Bence gerçekten çok güzeldi. Elif Duru çok teşekkür ederim bugünkü yardımların için. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar ben buradayım. Bakın arkadaşlar ben buradayım.
Evet arkadaşlar, Elif Duru karanlık fabrikadaymış. Biz daha oraya gelemedik ama tabii ki ne yapacağız? Elif Duru'nun arkasından gideceğiz. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.